Vallahi bugün önce matematik, önce balık tutacağız. Ondan sonra sen şu ateşi yakacaksın. Şu da su getirecek. Korkmazsın değil mi?
Korkmayın hocam.
Sen de çadırı bekleyeceksin.
Hocam ben.
Vahşice milleti kovalayacaksın, tamam mı? Şimdi ben gidiyorum, 15 dakika sonra gelirim.
Hocam muhabbet edebilir miyiz?
Ne demek? Bak bir yere gitmeyin ha.
Oldu hocam, oldu hocam. Fıkra anlatalım. Şimdi bir tane çocuk varmış. Yolda gidiyormuş, tamam mı? Yolda gidiyormuş bir çocuk.
Ben bunu biliyorum.
Harbiden var. Aa, şuraya bak.
Şuraya bak ya, sütler oturmuş.
Lan hıyar kalksana lan.
Kalksana lan. Sen benim mekanıma. Çocuklar, serseriler geliyor.
Ay.
Ne yapacağız? Hocayı çağırmalıyız.
Ya ben onların hepsini dağıtırım, siz merak etmeyin.
Yapma Muhammed. Yapma Muhammed, hocayı çağıralım.
Bizi döverler.
Bizi döverler.
Gidip hocayı çağıralım. Çabuk
Kalksanıza lan, ben size kalkın demedim mi lan? Ha?
Kalkın lan gavatlar.
Abi ilişme ya. Tamam. Yavaş.
Vurun lan. Atın yere. Vur. Al. Şuna da vur.
Hoca.
Konuşma. Kalkın lan. Karışma lan.
Lan.
Lan yok. Karışma lan.
Lan. Lan.
Yat lan şuraya.
Hadi geliyorum oğlum, geliyorum.
Ya.
Gel. Oğlum bıçak burada lan. Bıçak çıkar, bıçak. Bıçak açamıyor.
Şimdi
Oğlum kaç kişi birden geliyor? Daha kalkma be.
Yeter lan yeter. Gel. Başlayalım. Kalk. Yeter lan yeter, gel sen buraya. Bırak şunu. Siz onları alın.
Geçin lan.
Herkesi sıraya sokun çabuk.
Geçin lan sıraya. Geçin lan.
Getirin onları da bu tarafa.
Geç.
Ya elin.
Geç lan.
Hocam bu elleri böyle tutuyor.
Kayıtta mıyım hocam?
Önce al o çocukları.
Bir dakika hocam.
Konuş hem de konuşmanı al.
Önce bir netleştireyim de hocam.
Bunu kesmeyecek.
Hocam siz söyleyin.
Yakından al, o yakınlaştır, uzaklaştır, git yakından al. Fazla da almana gerek yok. Bir iki görüntü al yeter.
Hadi be.
Hadi lan.
Güzel.
Böyle bak. Bir dakika bana bakın. Servis değil sayı be.
Servis.
İçeri düştü be sayı. Servis bizdeydi ama.
Sayı sayı.
Ha doğru lan. Servis bizdeydi. Tamam. Bakın şimdi.
Kaç kaç?
Vur. Ya bırakma ya.
Servis.
Bir.
Hem burası gel hem gazeteyi al.
Sayı alınca böyle toplanın. Gelin hemen.
Bir dakika hocam.
Bir bir lan.
Gazeteyi de bana ver. Şu gazeteyi de bana versene.
Hocam bu nasıl duruyor ya?
Senin yerin neresi?
Ne nasıl duruyor?
Durdu herhalde hocam.
Çekimdesin şu anda, ne durması?
Şimdi?
Tabii çekimde. Aşağı indir kafasını biraz.
Açılın.
Evet çekiyorum da hocam bu nasıl duruyor?
Ne demek nasıl duruyor?
Nasıl kapanıyor yani?
Tamam şu gazeteyi sen bana ver şu an. Bak çekim yaparken öyle görüntünün içine düzgün görüntü al.
Şu anda hocam. Evet şu anda <laughs> Engin hocamızın ünlü açılı patates ve domates karışımı bir yemek. 98 moda Çin usulü.
Patates yok, türlü yapıyorum.
İçindeki malzemeler patlıcan, domates, biber.
Öğlen şey yedik. Biber, hıyar.
<laughs>
Hıyar koymuyoruz.
Evet şimdi yemeğe bir bakalım.
Biber yemeği yedik öğlen. Şimdi türlü yemek yiyoruz. Şey de yapsana. Şurayı da çek, ondan sonra onu kapa getir, kapatayım ben.
Bir dakika hocam. İşte ünlü at. Oo, hocam bu ne yaklaştırıyor ya? Bu da <laughs> uykucu Mahmut. <laughs> Tam 36 saattir uyuyor. Aa, ateş sönüyormuş. Bu da yeni kaynamakta olan çaydanlığımız.
Evet. Ver bakayım. Şunu şöyle al, ortaya al, dur tut.